Merhaba arkadaşlar. Yorumlarda çok istenilen o videoyu sonunda çektim. Hemen mutfağımıza geçiyoruz. Evet, mutfağımız. Dolap kapakları mat beyaz lakeden yapıldı. Tezgahım ahşaptan. Perdelerimi Trendyol'dan aldım. Avizelerimi dolaptan, el yapımıdır. Yani genel anlamıyla sıcak bir ortam hazırlamak istedim. Banyomuza geçiyoruz. Banyomun duvarlarını doğal taşlarla gerçekten tek tek işlenmiştir. Yine ahşap detaylar, siyah detayları kullanmayı tercih ettim. Yine sade bir ortam yarattım. Evet, yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odamda genelde ahşap detaylar mevcut. Perdelerimi Temu'dan sipariş verdim. Yapay çiçek kullandım. Yatak başlığım bambu. Instagram'dan sipariş verdim. Avizemi kendi el emeğimle yaptım. Halılarımı Koza Home'dan, perdelerimi Temu'dan sipariş verdim. Minimal bir ortam hazırlamak istedim. Part 2 çok yakında. Lütfen takip etmeyi unutmayın.